Cihangir abi. Bu Çağatay'la yanındaki geldiler.
E gelsin bakalım. Herkes dolaşıyormuş. Bize gelmesi de sürpriz değil. İş teklif edecek.
Yeni bir iş var. Halka için önemli. Gerisi gelecek çünkü. Hepimizin para kazanacağı bir iş. Ben bu işte sizinle çalışmak istiyorum.
Niye?
Sen sevdin bizi.
Yani bir kanım kaynamadı değil.
Sevdin, sevdin.
Ama iş riskli bir iş. Marifet istiyor. Herkesin yapabileceği bir şey değil.
Neymiş bu iş?
Biz bunun adına en iyisi soygun diyelim. Birlikte yapacağız. Bir yere gireceğiz, içeriği boşaltacağız, çıkacağız.
Ne alacağız?
Uyuşturucu değil gençler, relax. Halkanın cirosunu artırmamız lazım.
Akşam 9'da Beykoz'daki bir kahvesinde görüşürüz.
Herkesle konuştum, herkesten bir şeyler istedim.
Hallederiz.
Peki, bu gece yapıyoruz o zaman.
Ha bu gece. Ne kadar sürer?
Bir saatlik bir iş. Ha bu arada gece yarısına kalmayalım olur mu? Çünkü gece yarılarını sevmiyorum. Hortlaklar, vampirler, zombiler, hayaletler. Akşam buraya gelirim, buradan gideriz.
Oğlum niye kabul ettin sen işi?
Halkadayız. Yani kabul etmeme şansımız var mı? Bence yok. Kabul etmesek daha çok sıkıntı olacak. Gidelim, halledelim, yapalım, geçelim.
İyi tamam, sen öyle diyorsan halledelim. Bu Çağatay bir şeyler çeviriyor da ne çeviriyor anlamadım. Adem.
Buyur abi.
Çağatay'dan aldığımız paralar var ya, onlar bizde çok durmayacak. Ne yapıp edip bizden paraları geri alacak. O yüzden bizde çok durmasın. Taşıyacağız.
Öyle mi diyorsun abi? İyi dediğin gibi olsun.
Gel Bahtiyar söyle.
Abi mallar geldi. Ne yapalım?
Benden haber beklesinler. Malın başından ayrılmasınlar, bir aksilik çıkmasın.
Tamam abi. Abi, İlhan Bey geldi. Kapıda bekletiyorum, almadım.
İyi. Şimdi buyur et gelsin.
İlhan Bey, buyurun.
Biraz konuşalım İskender.
Hayırdır İlhan, gel buyur otur. Tamam oğlum, sen gidebilirsin.
Ya İskender, burunsuzla iş yapacakmışız.
Parayı büyüteceğiz dediği bu muymuş?
Öyle vallahi. Hayır. Ya yok desem sağa sola oynuyor bu Çağatay denilen herifin.
Akıl versek, her sakala göre bir tarak var desek dinlemez, höykürür.
İskender, uyuşturucu işi ya. Uyuşturucu, uyuşturucu. Okkanın altına gideriz vallahi.
Parası iyi de vallahi köy düğünü yapar bize polis. Telli duvaklı alır içeri.
Bak İskender, biz anlaşırız anlaşmayız o iş ayrı ama bu herif hepten aşağılara indirdi tezgahı. Eğer konusu açılırsa ağız birliği yapalım.
Olur İlhan olur.